Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün geçenlerde biliyorsunuz çekmiş olduğumuz, hatta bayağı bir izlenme gelmişti. Akü şarj etme. Kısa video olan da kısa video kısa video kısa video olan da beraberdik. Şimdi ben anlat, anlatımına geçeyim. Bu bizim akümüz. Bu da güç kaynağımız. Şöyle. Bu bizim güç kaynağımız. Bu da akümüz olsun. Şimdi ben akümün artısı burası olsun. Ba getirdim, bağladım. Artısı artıyı bağladım. Artıyı bağladım. Şurası da şurası da eksi kısım olsun, getirdim, bağladım. Şurası da on iki volt çıkışım olsun. Onu da altımın hemen yanına altımı altımı aynı şekilde bağladım. Eksi artı olarak bağladım. Bir de ekstra on iki voltum var. Şimdi benim bu o yedi voltu altı buçuk voltluk güç kaynağım, bilgisayar güç kaynağım. Bu da benim bu da benim altı buçuk volt altı buçuk voltluk aküm. Bu kullandığım çıkışlar beş buçuk voltluk çıkışlar. Eksi altıyı bağladım, getirdim. Sonra sonra getirdim. on iki voltun on iki voltu da bağladım ve akümü şarj etmiş oldum. Yaklaşık bir bir saat sonra aküm şarj olmuş oldu ve akü şarj işlemimi anahtarımı kapatarak kestim, gördünüz zaten. Akü aslında altı buçuk voltlara geldi mi şarjı, şarjını kesmeniz lazım. Şarjını kesersiniz. Şarjını kesersiniz. Kablolarını çıkartırsınız, krokodil kablolarını veyahut siz ne kullanıyorsanız onları enerjisini kesersiniz ya da güç kaynağınızın şarj, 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 şarj akımını kesmiş olursunuz. Benim aküm dediğim gibi altı buçuk voltluk bir aküydü zaten, gördünüz.
altı buçuk voltluk aküyü ben yaklaşık bir saat kadar falan video dışında şarj ettim. Biraz da harcadım. Geldim biraz da videoda siz, sizlere göster sizlere göstermek için biraz daha şarj ettik ve yerine bıraktık. Şimdi tekrar anlatalım. Bu benim a, bu benim eksim. Bu da benim artım olsun. Artım. Bu da güç kaynağımın eksi artısı. Getir aküme var. Buradan getirdim. Aküme bağladım. Şurada on iki volt çıkışım olsun. Onu da getirdim bağladım. altı buçuk volt gelin, altı buçuk volta kadar volt volt altı buçuk volta tamamen geldiği zaman şarjımı kestim ve bitirdim. Umarım anlamış, anlaşılır olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.